Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım bu yaz sizi nasıl bir enerji bekliyor? Şimdi bu yaz e, bazı konularda birazcık arka planda kalmak istiyorum. Biraz bu konuda öne çıkmak istemiyorum diyeceğinizi söylüyor gökyüzü. Ama arka planda kalmak eziklik falan değil ha, öyle anlamayın aslanlar. Yani biraz izleyen taraf olmak istiyorum. Gözlemlemek istiyorum. Olayın içinde sahnede olmak yerine e, arkadan kontrol etmek istiyorum biraz olayların akışını diyebilirsin. Bu aşk hayatın olabilir, e, iş hayatın olabilir, sosyal çevren olabilir. İnsanlar orada hani bir şeyler için mücadele verirken hani sen hiç bu toplara girmeyip en son hani tamam ben de geldim e, kararı uyguluyorum ya da son sözü böyle son anda bir anda çıkıp söyleyen bir insan olabilirsin. E, mücadelenin e, içerisinde olan değil de arka planında yöneticisi olan tarafta olacağın görünüyor. Peki neler olur, neler yaşanabilir? Hayatında bazı defterler kapanabilir. O arka planda kalırken e, oralarda açık kalmış olan defterleri de fark edeceksin Aslan Burcu. Belki aşk anlamında seni aşağı çeken bir enerji. E, bitmiş bir ilişki ama hala oradan kendini gösterip gösterip duruyor. E, belki vedalaşamadan biten bir süreç. E, içsel anlamda vedalaşmaktan bahsediyorum. İlişki bitmiş olabilir, süreç kapanmış olabilir, bir kayıp, bir ayrılık yaşanmış olabilir. Orada içsel anlamda e, bir vedalaşmak ve e, uğurlamak, o kişiyi uğurlamak hayatından, enerji alanından alıp kabul ettim ve seni uğurluyorum. Bunu e, söylemek çok önemli olacak bu yaz için. Bir diğer açıdan aslanlar biraz detoks yapacaklar, ruhunu dinlendirecekler. Ee, her şeyin içinde olmak değil, biraz içe dönmek isteyebilirsiniz. Ee, yalnız olmak isteyebilirsiniz ama bu hani yalnız mı kalacağım, eyvah sevgilim mi olmayacak demek değil. Ee, kalabalıklar içerisinde e, zaman geçirmek yerine kendinize zaman ayırmak isteyebilirsiniz aslanlar. Ya da um, kitap okumak, eğitim almak, biraz böyle spiritüel konularda kendini geliştirmek, psikolojik anlamda belki destekler almak, hani zor bir süreçten geçiyorsan bunları isteyebilirsin. Ve ışığın içeriden parlayacak Aslan Burcu. Ee, yani birinin gelip sana bir şey demesi değil. İşte birinin gelip sana bir ödül vermesi değil. Burada senin ışığın, farkındalığın, senin için hayırlı ve güzel olan şey içeriden gelecek diyor gökyüzünün mesajı. Bir farkındalıkla, bir biliş haliyle bu yaz içerisinde ve tabii ki bunlar sende ne, hangi kapıları açabilir, dış dünyaya nasıl yansıyabilir? Gerçekten ruh eşin olan kişiyle karşılaşabilirsin. Ruhunla bütünleşen insanla bir ilişkiye başlayabilirsin. Ee, ya da çözemediğin o konular, hayatında kısır döngü olan o konular bu yaz şifalanabilir gözüküyor.
Ee, biraz ruhunun dinlenmeye ihtiyacı var bu yaz. Arka planda olacak aslanlar ama arka planda olmaları onların yönetmedikleri, hala orada olmadıklarını da asla göstermiyor. Işıkları içeriden parlayacak diyor gökyüzünün mesajı. Şimdi eğer ki kendi bireysel doğum haritalarınız üzerinden bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz detaylı, hani böyle genel konuştuğumuz değil de sizin doğum haritanıza özel e, yorumlar yaptığımız, o zaman aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.